Sağa, sola. Bir, iki, yukarı bir. Yine ne oldu bu ne ya? <laughs> Diye ağlıyor. Dur bakayım ben buna bir bakalım benim şuna. Kadriye? Kızım ne oldu?
Yok bir şey olmadı anacığım, bir şey olmadı.
Ne oldu kızım? Kim dokundu senin altına? Ha söyle. Sen benim kızım gibisin söyle.
Şimdi Muhittin gömleğini ütüler misin dedi. Ben de ütüledim. Gömleğini yaktım. O da bana tokat attı.
Tamam kızım tamam ağlama ağlama.
<laughs>
Sen benim günümü görecektin. Kayınpederim beni çekiçle dövüyordu çekiçle.
Ay zavallı kadın, neler çektin sen anne.
Ağlama kızım ağlama gel buraya. Benim canım da taştan değil ya. Ben de geçtim bunların hepsini ben de geçtim. Her şey düzelecek sen merak etme.
Anne!
Geldi serseri. Tamam canım sen ağlama ben gidip bakayım bir şuna.
Tamam tamam tamam. Ay anne!
Annen kadar taş düşsün kal. Taş. Bak ben ne yapacağım şimdi. Söyle canım oğlum.
Kadriye nasıl?
Boş onu boş ver.
Yazık ya kadına. Keşke bu gömlek için dokunmasaydım kadına.
Yazık değil. Bir dahaki sefere çekiçle vuracaksın. Anladın mı? İyi yapmışsın. Hak etti. Aferin sana.
İyi tamam anne. Acıktım ben. Yemek koysana. Ye, yemek yiyelim. Hadi.
Kadriye sana börek yapmış. Yiyecek misin? Ha? Çok açsan sana çorba da koyayım istersen. Tamam. Tamam. Sana çok koymadım ki bağırma bana oğlum. Al. Ye.
Oh benim en sevdiğimden. Çok güzeldir bu. Aha. Anne bu ne ya?
<gasps> İşte senin karın Kadriye yaptı Kadriye.
Bu ne anne?
<laughs>
Ay ben bunu yiyemem ki.
Midem kalktı.
Ay.
Oğlum, oğlum, kalbim, kalbim.
Anne ne oldu? Kadriye gel buraya.